Yardımsever insanlar her toplumda bulunmalıdır. İnsanlar birbirine yardım etmelidir.
Yardımlaşma ve dayanışma bir toplumun gelişmesi için en güzel vesiledir.
Yardımseverlik karşılıksız yapılan bir davranıştır.
Yardımsever insan hayvanları korur ve onlara su ve yemek verir. Yardımsever insan ihtiyacı olanlara yardım eder.
Eğer birine yardım edeceksek karşılık beklememeliyiz.
Her yardım mutluluğa giden bir adımdır.
Bizler yardımseverliği iyi bir ahlak olarak benimsemeliyiz. Çevremizdekilere yardım etmeliyiz. Yardımseverlik insanın etrafındaki insanların ihtiyaçlarına duyarlı ve cömert bir insan olmasını sağlar. Yardım etmek insanın kendini mutlu ve huzurlu hissetmesini sağlar.
İnsanlar birbirine yardım ederse dünya daha güzel olur.
Yardımlaşma ve dayanışma bir toplumun gelişmesi için çok güzel bir vesiledir.
Dünyayı iyilik ve yardımseverlik kurtaracak.
Merhaba değerli arkadaşlarım. İyilik yapalım, iyilik bulalım. Hayvanları besleyelim. Karton kutulardan küçük evler yapalım. İyilik yapalım, iyilik bulalım. Dünyamızı iyiliklerle daha da güzelleştirelim.
Yardımlaşarak birbirimizin hayatını kolaylaştırır ve güzel şeyler olmasını sağlarız.
Yardımsever olalım. Az çok demeden yardım edelim. Bir küçük iyilik bütün insanlığı değiştirebilir.
İnsanlara yardım etmeli ve yardımsever olmalıyız.
Yardımseverlik ilk önce evde başlar.
Sokakta tanımadığın biri bile olsa yardıma ihtiyacı varsa ona yardım etmelisin.
Başkasına yardım edersen sen de mutlu olursun.
Yardımlaşmak güzeldir ve mutlu eder.
Ben yardımsever biriyim. Çünkü başkalarının sorunlarını ve sıkıntılarını çözmek için elimden geldiğince çabalarım.
Sokak hayvanlarını sevelim. Onlar kendi başlarının çaresine bakamazlar. Onlara zarar vermeyelim.
Elimizden geldiğince bence herkese yardımcı olmalıyız. Çünkü yarın bir gün bizim de yardıma ihtiyacımız olabilir.
Yardımseverlik, ihtiyacı olana karşılık beklemeden gönüllü olarak maddi veya manevi destekte bulunmaktır.
Yardımsever insanların içinde büyük bir şefkat duygusu yatar.
Yardımlaşmak çok güzel bir şeydir. Zor durumda olanlara yardım edelim.
Yardım her şeyin başıdır. Yardımlaşma dayanışmayı artırır. Yardım demek birlik demektir.
Hayatta yardımlaşma gibi güzel bir şey yoktur. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım edelim.
Hayvanlara karşı da yardımsever olmalıyız.